Evet efendim, tekrar karşınızdayız. Ben Mehmet Kıvanç, Kamil Erdoğdu ile birlikte e, manşetleri, gündemleri sizlere çıkartıp aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi ilk bölümde e, duyurmuştuk, bu Karadeniz'deki e, konuyu biraz konuşacağız. Dün bir gerginlik oldu Rusya ile İngiltere arasında e, ama tam olarak ne oldu bir onu anlamaya çalışacağız ve bir tatbikat olacak önümüzdeki günlerde. otuz iki geminin NATO üyesi ülkelerden ve diğer ülkelerden e, katılımıyla bir tatbikat e, olacağı söyleniyor. Yani e, Karadeniz'de e, Türkiye'nin kuzeyinde yeniden e, Rusya'ya karşı bir e, tansiyon yükseliyor. Şimdi siyaset bilimci Yunus Soner e, bizlerle birlikte hazır e, telefon attığımızda. Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. E, şimdi e, bundan yaklaşık üç ay önce e, siz bir İngiltere'nin denizlerdeki stratejisine ilişkin ve askeri planlarına ilişkin bir raporu inceleyip kaleme almıştınız. Ona geleceğim ama e, öncelikle dün bir ne oldu? E, siz nasıl gördünüz meseleyi? Şimdi NATO zirvesinden sonra hemen e, bu işin olması. Bir de taraflardan gelen açıklamalar da çok net değildi. Yani e, İngiltere yalanladı, ateş açılmadı dedi ama e, Rusya tarafından gelen açıklamalarda bir ateş açıldı.
Görüntülü, görüntülü verdiler. Yani iki taraf ne, ne demek istiyor?
Bir şey var orada, bir karmaşa var. Siz nasıl gördünüz? E, anlatır mısınız?
Ee, şimdi öncelikle dünkü gerginlik tabii uzun süreli bir e, NATO siyasetinin e, parçası. Uzun süreli derken iki bin on dört yılında NATO zirvesinde e, Wales'te düzenlenen, Galler'de düzenlenen NATO zirvesinde Rusya e, tehdit e, statüsüne getirildi.
Hı hı.
E, ve bundan sonra tabii ki Ukrayna'da ve Kırım'da bildiğimiz olaylar gelişti. NATO iki bin on dört yılından beri adım adım aslında Rusya ile askeri ve siyasi e, çatışmanın temellerini, stratejilerini oturup e, hazırlamaya başladı.
Yeni bir şey değil.
E,
Altyapısı iki bin on dörde dayanıyor yani.
evet, altyapısı iki bin on dört yılından itibaren <clears throat> yürütülen bir olay. Yani e, dünkü e, gerginlik bir hani bir kaza veya bir belirsizlik veya bir sürpriz gelişme değil.
Hı hı.
E, tersine iki bin on dört yılından beri e, Batı İttifakı'nın e, zeminini hazırladığı bir gerginlik. E, dünkü gerginliğe dair bilgiler aslında e, net, şu anlamda net. E, işin püf noktası İngiltere Savunma Bakanlığı'nın e, açıklamasındaki şu ayrıntı: biz diyor İngiltere, e, Rusya karasularına girmedik. Biz Ukrayna karasularına girdik.
Hı.
Tabii bunun temelinde yatan e, siyasi duruş şu: e, İngiltere diğer NATO ülkeleri gibi Kırım'ın Rusya'ya katılmasını kabul etmiyor. Dolayısıyla bu karasularındaki Rus egemenliğini de kabul etmiyor.
Hı hı.
E, buradan da e, çıkardığı, uluslararası hukuk açısından çıkardığı yorum, biz herhangi bir karasu ihlalinde bulunmadık diyor.
Hı hı.
E, fakat tabii e, bu Rusya'nın verdiği tepkiyi yalanlamasının altında yatan e, unsur ne? Bunu biraz e, taktik düzlemde değerlendirmek doğru olur. Şayet siz kendi kamuoyunuza, İngiliz kamuoyuna e, yönelik olarak Rus savaş uçaklarının veya Rus savaş gemilerinin sizin donanmanızı askeri olarak sıkıştırdığını doğrularsanız, o zaman sizin e, kamuoyunuzda tabii
Hı hı. Yani kamuoyunuz şey diyebilir, ne işiniz var orada diyebilir yani belki İngiltere'de bazı insanlar.
ne işiniz var diyebilir e, ya da ne yanıt vereceksiniz diyebilir.
Hmm, iki, iki riskli e, ihtimal.
Yani sonuç olarak e, tabii yani siz eğer bir e, başka bir devlet sizin savaş gemilerinizi e, tehdit ediyorsa sizin de buna e, bir yanıt vermeniz gerekir.
Hı hı.
Bu da e, mütekabiliyet ilkelerini vesaire devreye sokar.
Hı hı. Yani biraz Rusya'nın kararlılığını da göstermeme kaygısı olabilir belki.
Şu an tabii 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 ve e, tabii kendisine esnek bir pozisyon e, korumuş oluyor.
Hı hı.
Çünkü şu an için, yani dün itibariyle İngiltere'nin <clears throat> Rusya'ya bir topyekün savaş açma gibi bir durumu yok ya da orada bir çatışma yürütme durumu yok.
Hı hı.
Yaptığı ne? Yaptığı karasularını ihlal etmek, yaptığı bir kışkırtma harekatı, yaptığı Rusya'nın sinir uçlarıyla oynamak, e, Rusya'nın içinde belki gerginlik yaratabilmek, e, bunun için böyle bir eylem yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu eylemi de e, başarıya ulaştırmış oluyor.
Hı hı. Yunus Bey, şimdi e, bu rapor meselesine gelelim. E, yani İngiltere'nin e, buradaki planı, stratejisi yani bir açıdan iki bin on dörde dayanıyor dediniz ama tam olarak nedir? Yani e, sizin e, raporunuzdaki başlık yani daha fazla hani askeri e, ne, ne diyelim ona gerginliğe ya da çatışmalara hazırlanıyor İngiliz hükümeti şeklinde bir şeyiniz var. E, yap, kaleme aldığınız analizde.
Evet.
Nedir? Nasıl bir hazırlık bu?
Şimdi öncelikle raporun e, önemini ben bir anlatmaya çalışayım. Rapor, raporun tam başlığı e, Güvenlik, savunma, kalkınma ve dış politikanın bütünlüklü değerlendirmesi, rekabet çağında küresel Britanya.
Buyurun, buyurun. Hı.
Rekabet çağında küresel Britanya. Bu rapora iki bin yirmi yılının başında e, İngiltere hükümeti başlıyor. E, oluşturulması çok uzun süren bir rapor. E, raporun oluşturulmasına e, değişik hükümet kurumları katılıyor, parlamento komiteleri katılıyor, farklı uzmanlar e, katılıyor, uluslararası müttefikler e, katılıyor ve bunlardan alınan görüşler, bunlarla yürütülen tartışmalar sonucunda e, on altı Mart iki bin yirmi bir'de nihayet açıklanan bir e, bütünlüklü değerlendirme raporu.
Yani bir devlet belgesi, bir hükümet.
Bu bir, evet, bir devlet belgesi e, ve devletin farklı kurumlarının görüş belirttiği, tartıştığı e, ayrıntılı, kapsamlı e, yüz küsur sayfalık bir temel strateji belgesi.
Hı. Hı hı. Hı hı.
E, yani bu bir e, İngiliz devletinin genel değerlendirmesini e, yansıtan bir rapor.
Yani bir düşünce kuruluşunun raporu değil yani, bunu iyi anladık.
Değil.
Hı hı.
Değil. E, zaten e, ön sözünde doğrudan Başbakan e, Boris Johnson yazıyor.
Hı hı.
E, raporun peşinden de e, bir hafta sonra da İngiliz Savunma Bakanlığı e, raporun savunma alanındaki somut uygulamalarını, e, askeri uygulamalarını başka bir raporla duyuruyor.
Hı hı.
Yani çok ciddi, önemli bir rapor.
Hı hı. Evet.
Bu raporda İngiltere bir dünya tahlili yapıyor aslında. E, bu dünya tahlili de doğrudan bizi Karadeniz'e de götürüyor.
Hı hı.
E, çok kısa özetlemek gerekirse İngiltere'nin e, temel dünya tahlili şu: Soğuk Savaş sonrası e, Amerikan e, önderliğinde kurulan ve İngiltere'nin de desteklediği e, uluslararası kurala dayalı sistem çökmüştür diyor İngiltere.
Buyurun. Hı hı.
Bu raporda sayfa on birde meraklısı için. E, bizim diyor yeni bir yaklaşım sergilememiz gerekiyor. Yeni yaklaşımda nasıl bir dünyayla karşı karşıya kalacağız? E, en başta çok kutuplu dünya tespitinde bulunuyor İngiliz hükümeti. Bunu bu şekilde de ifade ediyor. Yani multipolar world diyorlar.
Hı hı. Kabul ediyorlar yani sonuçta.
E, kabul ediyorlar.
Hı hı.
Peki bu dünyada biz ne yapacağız? Tabii biz e, İngiltere olarak, emperyal bir ülke olarak dünyayı sömürmeye odaklı e, bir ülke olmaktan vazgeçmiyoruz. O zaman bu çok kutuplu dünya içerisinde e, daha çok rekabet etmeliyiz diyorlar.
Hı hı.
Daha rekabete hazır bir ülkeye gelmeliyiz diyorlar. Sistemik bir rekabete giriyoruz diyorlar. Ve burada e, rekabetin e, temel amaçlarından e, biri askeriye tabii, e, diğeri ekonomik unsurlar.
Hı hı. Hı hı.
E, peki rekabetin karşıtı kim? E, burada işte Rusya ve Çin devreye giriyor.
Hı.
İki ülkede e, İngiliz e, devletinin raporunda birer devlet tehdidi olarak, İngilizcesi state threat olarak adlandırılıyor. E, bir numara Rusya, E, iki numara Çin.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde. E, bunun arkasından da rapor kapsamlı bir...
Çatışmaya nasıl geliyorlar yani? Hı hı.
Efendim?
E, bu çatışma konusu nasıl oluyor? Yani e, hazırlık ve e, buna ilişkin bir şey var mı? Askeri gerginlikler.
Var. Var. E, şimdi bu e, sistemik rekabette e, Rusya ve Çin'e karşı sistemik rekabette farklı e, adımlar öngörüyorlar. Beş maddede özetleyebiliriz bunları. Birincisi e, hükümet reformu öngörüyorlar. Bütün devlet kurumlarında ulusal güvenlik odaklı, ekonomi ve siyaseti bir arada ele alan e, bir e, reorganizasyona götürüyorlar ki çok ciddi bir adım. İkincisi kamuoylarını hazırlamaya başlıyorlar. Neye karşı? Devlet tehditleri, yani Rusya'ya ve Çin'e karşı. Bu ne demek? Toplumun bütününü diyor rapor. E, Whole of Society e, ve hükümetin bütününü, Whole of Government yaklaşımıyla e, bütün toplumu ve bütün hükümeti Rusya ve Çin'le rekabete hazırlamak. Somut uygulaması ne? Yeni seçim yasaları, dezenformasyonla mücadele, yeni ulusal güvenlik yasaları hazırlıyorlar. Üçüncüsü nükleer e, tehdidi artırıyorlar. Nükleer başlık sayısını iki bin on yılında son bütünlüklü değerlendirmede düşürmeye karar vermişlerdi. Şimdi tekrar artırıyorlar. En son yüz seksen e, adet nükleer başlığa sahip olmaya karar vermişlerdi.
Hı hı.
Şimdi bu iki yüz altmışa artırılıyor ve tabii ki askeri e, varlık. Burada işte şimdi Karadeniz'de olan olaya geliyoruz. E, İngiliz devleti <clears throat> savunma harcamalarını artırıyor.
Hı hı.
Ee, daha fazla ülke dışı askeri faaliyet öngörüyor. Ee, Ukrayna ordusunun inşasına devam etmeyi karar veriyor ve bütün e, ülke dışında harekatta bulunan e, askeri güçleri için operasyon ile savaş harekatı arasında sürekli geçişler öngörüyor.
Hı.
Yani e, şunu demek istiyor. E, bizim e, filolarımız, uçaklarımız, askeri üslerimiz sürekli normal askeri operasyonla savaş hali arasına gidip gelecektir.
Yani tetikte olacağız anlamı çıkıyor o zaman sürekli İngiltere açısından.
Tetikte, tabii bunu biraz askeri uzmanlara sormak lazım ama tetikte olmaktan bir adım ötesi diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Ee, mesela bir destroyer düşünün. Karadeniz'de seyir halinde normal bir harekat, seyir, A limanından B limanına gidiyor.
Hı hı.
Ee, bu gidişi yaparken, bu seyahati yaparken destroyer anında savaş haline
Hı.
Hı hı.
geçebilmesi gerekiyor. Savaş haline, savaş durumuna geçmesi gerekiyor ki e, dünkü olayda da örneğin e, İngiliz yayın kuruluşu B B C'nin muhabirinin verdiği bilgilere göre e, bu Defender Destroyer'i e, bütün silahlarını aktive etmiş.
Hı hı.
E, bunu bu bu hazırlığı yapıyor yani kendi ordusuna.
Hı.
E, dolayısıyla böyle bir sürekli teyakkuz diyebiliriz buna.
Hı hı.
Sürekli teyakkuz haline geçmeyi bütün ordusuna e, koşul koyuyor.
Evet.
Tabii e, bunun dışında ayrıca <clears throat> artan derecede siyasi müdahaleler öngörüyor.
Hı hı.
E, Westminster Demokrasi Fonu ve Demokrasi Vakfı diye bir kuruluşu var İngiliz hükümetinin. Bu e, vakfın e, başka ülkelerin siyasi partileriyle, parlamentolarıyla, ondan sonra e, siyasi kuruluşla işbirliğini artırması ve bu işbirliğinde <clears throat> buradaki siyasi süreçleri daha yakından gözetlemesi ve kendi terimleriyle açık toplum e, yönünde e, etkide bulunmasını da öngörüyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama askeri açıdan en önemli unsur artan siyasi varlık ki burada <clears throat> e, e, Hint Pasifik'e gönderdiği e, donanmayı da hatırlatmak gerekir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Buraya bir uçak gemisi ve uçak gemisine eşlik eden.
Yani hem Rusya hem Çin'e karşı bir donanmasını e, daha üst düzeyde kullanma hazırlıkları yapılmış ve bunlar bir devlet belgesinde işlenmiş diyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Hı hı.
Ve burada tabii tekrar altını çizmek isterim. Hem Rusya hem Çin e, birer devlet tehdidi olarak ifade ediliyor. Yani bu uluslararası diplomaside siz başka bir devleti devlet olarak tehdit ilan etmeniz çok ileri bir nokta. Yani Rusya açısından baktığınız zaman e, belge Rusya'nın belirli siyasetlerini eleştirmiyor.
Hı hı. Hı.
Yani Rusya'nın örneğin Kırım politikasını eleştirmiyor veya Rusya'nın Libya politikasını eleştirmiyor. Rus hükümetini bizzat bir tehdit ilan etmiş oluyor. E, bu tabii çok ileri bir tutum.
Hı hı.
Bunun uygulamalarını bugün Karadeniz'de, dünkü gerginlikte e, ya da önümüzdeki günlerde düzenlenecek olan NATO tatbikatında görüyoruz tabii.
Hı hı. Hı hı. Ee, tabii siz böyle anlatırken aslında işte bu NATO Liderler Zirvesi, işte böyle Brüksel merkezli yoğun diplomasi trafiği vardı geçtiğimiz günlerde. Orada verilen mesajların aslında epey süredir hazırlığı var. Yani ben öyle anladım. Ee, NATO belgelerine yansıyan birçok noktayla da sizin e, bu İngiltere Devlet raporunda aktardığınız noktalar örtüşüyor. Efendim son olarak şimdi e, otuz iki gemiyle bir tatbikat Karadeniz'de önümüzdeki günlerde. Yani ne bekliyorsunuz orada, e, nasıl bir, eğer o karasuları e, Ukrayna'nın diye iddia ediyorsa, e, bu devletler e, ikinci bir ihlal daha yaparsa ya da ne olur, ne olacak yani? Bu şimdi otuz iki gemi de rekor düzeyde katılım olarak değerlendiriliyor. E, bugüne kadar e, daha alt e, düzeyde bir katılım varmış.
Evet.
altı kıtadan otuz iki ülke, beş bin asker, otuz iki gemi, kırk uçak, on sekiz özel operasyon ve dalış timi.
Evet.
E, şey bu. E, kadro bu.
Kadro geniş ve tabii bu yeni bir durum değil. E, hatırlatmak isterim. Geçtiğimiz aylarda NATO e, yaklaşık iki ay süren bir e, Defender Europe tatbikatı düzenledi. Bu tatbikatın içeriği, ki buna da yaklaşık kırk bin asker katıldı. Bu tatbikatın içeriği Amerika Birleşik Devletleri'nden çok sayıda askerin hızlı bir şekilde Avrupa'ya e, nakledilmesi ve Avrupa'daki müttefikleriyle birlikte Rusya'ya karşı bir harekatı düzenlemesi. Yani bir e, Rusya ile savaş senaryosu oynandı.
Hı hı.
Dolayısıyla bu deniz tatbikatı e, Defender Europe tatbikatının e, bir bakıma Karadeniz'deki uygulaması oluyor, devamı oluyor.
Hı. Hı hı.
Bu açıdan da sürpriz bir e, durum değil.
Hı hı.
E, bu tatbikatta ne olur derseniz, açıkçası ben bu tatbikatta bir çatışma riski e, çok yüksek görmüyorum. Yani çünkü şu an e, Batı İttifakı'nda, Amerikan tarafında Rusya'da bir açık savaşa girme e, niyetini görmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Burada tabii Amerika'nın içindeki sorunları da hesaba katmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, Biden hükümetinin devraldığı çok ileri derecede kutuplaşmış bir toplum, e, çok önemli ekonomik sorunlar yaşayan bir toplum. E, bizzat Biden kendisi e, bizim ülkemizde yirmi dört milyon kişi aç diyor. Yani böyle bir ortamda Rusya ile büyük bir savaş e, ihtimali çok e, yüksek gözükmüyor.
Hı hı. Hı hı. Zayıf.
Bununla birlikte e, tabii ki Rusya'ya karşı sürekli ve artan derecede tehdit atmosferi, baskı atmosferi e, sürdürülecek. Yani bu Karadeniz'de yapılan tatbikat sonu olmayacak.
Hı hı.
Bu tatbikatı tabii Rusya'yı sıkıştırmak, sinir uçlarıyla oynamak, provoke etmek gibi bir çizgi izlenecek.
Hı hı.
Tatbikatın kendisinin amacı zaten bu.
Hı hı.
E, bu çizgi devam ettirilecek. E, dolayısıyla e, Karadeniz'de yaşayacağımız bu tatbikat son tatbikat olmayacak.
Hı hı.
E, ve e, burada İngiliz hükümetinin e, raporu e, çok aydınlatıcı.
Hı hı.
Çünkü kendi kamuoylarını da uzun süreli bir çatışmaya hazırlıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendi kamuoylarındaki sivil toplum kuruluşları, farklı siyasi partiler, seçim sistemine dair e, bir tür tabii tabii evet e, yani çok uzun süreli bir çatışmaya e, hazırlıyorlar.
O zaman basın alanında da bu sonuçları göreceğiz. Biraz daha tansiyon yükselecek yani diyelim.
Bir tür yeni soğuk savaş e, gibi gözüküyor. Bu en azından Rusya açısından.
Evet.
E, dolayısıyla belki bu e, önümüzdeki günlerde NATO düzenlenecek olan NATO tatbikatında bir çatışma görmeyebiliriz ama herkesin diken üstünde olduğu e, belli ve bu tatbikatın sonuyla da bu gerginlik e, bitmiş olmayacak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hem İngiltere hem de kısmen Amerika e, şu temel tespiti yapıyor. Artık çok kutuplu bir dünya var.
Hı hı.
Bu bizim için şu anlama geliyor: daha rekabetçi, daha müdahaleci, daha saldırgan olmalıyız tespitinde buluyorlar. Karadeniz'deki gerginlik ve tatbikat bunun da bir parçası.
Parçası. Evet. Sayın Ünlü Soner, çok teşekkür ediyoruz. Ee, biraz ne oluyor ne bitiyor ee, katkı sundunuz.
Ben teşekkür ederim.
Anlamamız için yardımcı oldunuz. Sağ olun efendim.
İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.